Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Sevgili İkizler Burcu'nu ve yükselen burcu İkizler olan arkadaşları yılın ilk ayında iki bin yirmi ikinin ocağında neler bekliyor? Şimdi hep birlikte onun açılımını yapacağız. İş hayatınızla başladık, çok güzel. Şimdi sevgili arkadaşlar, iş hayatınız çok güzel. <laughs> Duygusal hayatınızda ek kart gerekecek. Sağlığınızla alakalı da evet sevgili arkadaşlar. Şimdi belirleyici kartınız şeytan kartı. Şeytan kartıyla kılıçası. Şeytan kartı bir kere işlerimizdeki bir takım gecikmeleri gösterir. Aynı zamanda e, yasak ilişkileri gösterir. Şehveti, tutkuyu daha çok duygulardan ziyade simgeler. Artı e, kıskançlığı, haseti, çekememezliği, başarılarımızı kıskananları ve e, lafı sözü dedikoduyu da gösterir sevgili arkadaşlar. Şimdi ek kartlar gerekecek. Kılıç asının e, bu şeytan kartının yanında çıkmış olması. Şimdi bu işteki başarınızdır, hırsınızdır, bir şeyleri hedefe koyduğunuz zaman onları elde etmenizdir. Ve gerçekten bu ayda da baktığım zaman iş hayatınız çok güzel çıktı sevgili İkizler Burcu. Değnek ası var, güzel ortaklıklar, güzel bir e, ortaklık, bir işe girme, artı e, işinizi geliştirme, bolluk, bereket ve akıştaki parayı da gösteriyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, kılıç asıysa zaten tuttuğunu koparan bir insanı simgeliyor burada. Ee, şeytan kartının neden çıktığı da bizi fazla şaşırtmıyor bu durumda. Peki aynı zamanda bir de e, söze yüzleşmeleri, pardon, yüzleşmeleri gösteren bir karttır kılıç ası. Eğer birileriyle bir konuşma yapmanız gerekiyorduysa ve onu şimdiye kadar erteliyordunuzsa Ocak ayında bu ertelemekten vazgeçip gerçekten önünüze çekip o kişiyi oturup konuşacaksınız. Bazı sorunları konuşaraktan e, aşacaksınız ve bunları dile getirdiğiniz zaman da e, gerçekten zafer sizden yana olacak. Yani bunu yaptığınızdan dolayı pişman olmayacaksınız. Tam tersine iyi ki yaptım diyeceksiniz sevgili İkizler Burcu. Peki gelelim şimdi iş hayatınızda dediğim gibi de, e, değnek ası burada çok güzel, e, büyük bir adımı gösteriyor. Büyük bir gelişme olacak birçoğunuzda. Bu eğitim hayatınız olur, iş hayatınız olur. Çalışmıyorsanız ve evde oturuyorsanız bu evle alakalı konularda e, ev hayatınız olur diyeyim sevgili arkadaşlar.
Ama mucizevi, gerçekten ilahi bir el değmişçesine e, oluşacak güzel gelişmeleri gösteriyor bu kart ve aynı zamanda dilediğiniz arzunuza yönelik. Yani gerçekten şimdiye kadar çaba gösterip çaba sarf ettiğiniz konuda güzel bir şeylere imza atacağınızı, e, yeni bir okula kayıt olmadır, bir şeylerde eğitim almadır, aynı zamanda iş hayatınızda yeni ortaklıklardır ve yeni bir işe girmedir sevgili arkadaşlar ve bu size çok iyi bir getiri sağlayacak. Çünkü burada da bolluk bereketi gösteren bir kart çıktı. Başarıyı gösteriyor özellikle maddi açıdan ve de aynı zamanda bazılarınız kredi başvurusunda bulunabilirsiniz sevgili arkadaşlar. E, miras yoluyla da bazılarınızın eline bir para da geçebilir. Şimdi gelelim duygusal hayatınıza. Sevgili İkizler Burcu, korkularınız var. Geçmişten kaç aydır bu sizde, yanılmıyorsam sevgili İkizler Burcu, daha önceki aylarda da bu çıkıyordu. Ee, bu geçmişte yaşamış olduğunuz duygusal korkularınızı tekrardan yaşama korkunuzu gösteren bir karttır. Yani yaşamış olduğunuz, geride kalmış olan bir takım, şimdi duygusal hayatınız olduğu için bu, emeklerinizin karşılığını alamama, aşk acısı, aynı zamanda önünüzü görememe ve nankörlükle karşı karşıya kalma durumlarını gösteriyor. Sevgili arkadaşlar, şimdi yine e, böleceğim. Genel olduğu için, hani bir bölümünüz için. Daha önceden hayatınızın merkezine oturttuğunuz karşı cinsten yemiş olduğunuz kazık diyeceğim ya da işte görmüş olduğunuz nankörlük ya da e, zararların tekrardan e, yaşayabilme korkusunu üzerinizden atamadığınız için önünüze çıkacak olan yeni fırsatların, yeni kişilerin e, ya da yeni kişilere ön yargıyla yaklaşmanıza sebep oluyor. E, bu şekilde alacağınız tekliflere karşılık adım atamayacaksınız ya da e, önünüze çıkan fırsatları göremeyeceksiniz ve küskün bir şekilde, canınız sıkkın bir şekilde oturuyor olarak burada resmediliyorsunuz. Şimdi toparlamak gerekirse size öneri. Bir kere geçmişte yaşamış olduğunuz korkularınızı atın sevgili arkadaşlar. Çünkü geçmişte yaşadığınız şey geçmişte kalmıştır. Tekrar tekrar önünüze gelecek diye bir şey yoktur. Ama siz o korkularınızı üzerinizden atamadığınız müddetçe sürekli onları bugününüze de taşıdığınız zaman bir şekilde onlarla e, onları çağırıyor olacaksınız sevgili arkadaşlar. Yani o insan korktuğuna uğrar diye bizde bile yerleşmiş bir inanç vardır. Korkularınızın üzerine, onun için sürekli hep söylediğim şey budur. Korkularınızın üzerine gidin. Onlardan artık kurtulmaya bakın. Çünkü onları sürekli çağırırsınız. Güzel bir adım karşısında güzel bir teklif alma durumunuz var sevgili arkadaşlar. Birçoğunuzun karşısına güzel bir teklif gelecek. Bir teklif alacaksınız ya da birilerine bir teklifle gitmek istiyorsunuz ama geçmişte yaşadığınız bazı sıkıntıları üzerinizden atamadığınız için o korkulardan dolayı hareketsiz bir şekilde eylemsizliği seçiyorsunuz ve önünüze çıkan fırsatı kaçırma durumunuz söz konusu olacak. Bir bölümünüz için sevgili arkadaşlar. Eyleme geçin. Kesinlikle eyleme geçin. Benim sorduğum soru oydu. Peki böyle bir durum karşısında ne yapmanız sizin için daha hayırlı olacaktır? Oturmanız, akışına bırakmanız, beklemeniz mi? Yoksa eyleme geçmeniz mi? Araba kartı size neyi gösteriyor sevgili arkadaşlar? O yola çıkmanız gerektiğini. Değnek kraliçesi ise tahtında oturan kişiyi simgeliyor. Değnekler de dileklerimizi simgeliyor. Bu da inandığınız yolda sağlam bir şekilde gücünüze, içinizde var olan, sahip olduğunuz gücünüze inanaraktan sağlam bir şekilde o yola çıkmanızı ve korkularınızı geride bırakmanızı söylüyor sevgili arkadaşlar. Şimdi geldik sağlığınıza. Bir bölümünüz. Şimdi olumlu, olumsuz kart var, tamam. Ama kader çarkı da var. Kesinlikle. Sevgili arkadaşlar, ee, sağlığınızla alakalı bir bölümünüz yine hepiniz için geçerli değil bu. Bir bölümünüz sağlıkla alakalı kendinizde beklemediğiniz bir şok haber alabilirsiniz, bir şok hastalık geçirebilirsiniz ama bu ciddi bir şey değil. Yani bunu çok trajik bir şekilde büyük bir hastalık gibi düşünmeyin. Ee, ama ben olmam ya da ben de olmaz, yok ya ben kesinlikle kendime çok iyi bakıyorum, böyle bir şey olmaz bende dersiniz ve birdenbire o beklemediğiniz rahatsızlığın sizde çıktığını ya da var olduğunu düşü, e, duyarsınız. Ama şunu bilin ki sevgili arkadaşlar, öyle dediğim gibi ilk başta özellikle bunu vurgulama sebebim ondandı. Trajik büyük bir şey olarak bunu düşünmeyin. Kader çarkı burada sadece kısa süreliğine üşütebilirsiniz.
E, ağır bir grip olabilirsiniz ve dersiniz ki ben olmam, ben zaten kendime çok iyi bakıyorum. Bunun gibi şeyler düşünün sevgili arkadaşlar. Yani öyle ciddi bir sıkıntı değil bu. Ya da e, dişinizle alakalı çok iyi bakıyorsunuzdur, dişlerinizi fırçalıyorsunuzdur, sürekli bakımını yapıyorsunuzdur, doktorunuza gidiyorsunuzdur. Ama birdenbire bir çürüğünüz olur, ileri derecede bir ağrınız olur. Doktora gitmeniz gerekir. Bunun gibi şeyler. Yani çok ciddi, büyük bir şey düşünmeden bunu e, kafanızda oturtmaya çalışın diyeyim sevgili arkadaşlar. Ve çok çabucacık da geçecek bir şey bu zaten. Kader çarkı bunun müjdesini verir. Bunu bize söyler. Bir bölümünüz için sevgili arkadaşlar, bu kişi siz değil de anne olarak gördüğünüz, eşiniz olabilir, anneniz olabilir ya da aile büyüklerinden biri olabilir. Bu tarzda bir insanın sağlığıyla alakalı gelip geçici, kısa vadeli hemen bir şeyler olabilir. Onunla ilgilenmeniz gerekebilir sevgili arkadaşlar. Ya da üçüncü kişiyi de gösterir bu kart aynı zamanda. Tamamıyla ayrı bir üçüncü kişiyle de ilgilenmeniz gerekebilir. Ama dediğim gibi özellikle bir kart daha çektim yoruma geçmeden önce de. Geldiği gibi çok çabuk gidecek bir şey bu sevgili arkadaşlar. Kafanıza takmaya bile değmez. E, Kupa Prensi bize bunun gerçekten e, çok da ciddi bir şey olmadığını, gelip geçici ve çabuk bir şekilde iyileşeceğimizi gösteren bir karttır. Sadece e, sağlığınıza dikkat edin sevgili arkadaşlar. Şimdiye kadar olduğundan daha biraz dikkat etmeye, özen göstermeye çalışın. Sonuçta kış aylarındayız ve e, üşütmemek ya da soğuk algınlığıyla olsun, işte sağımızın solumuzun tutulmasını önleyebilmek biraz daha zorluyor bizi sevgili arkadaşlar. Bunlara biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. Evet sevgili İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olan arkadaşlar, Ocak ayı böyle çıktı. Peki Şubat'ta sizi neler bekliyor? Onu da yeni videomda hep birlikte yine bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.